Baba, Antalya maçını seyrettin. Ne düşünüyorsun?
Vallahi Allah korudu oğlum. Allah korudu. Bu ne bir ne rezalet futbol. Nasıl bir futbolcu topluluğu lan bu? Yemin ediyorum yani bir takım kursam şunların birini alırsam şerefsiz evladıyım. Bu nasıl bir rezalettir oğlum ya? Yani bunlar gitse vallahi artık bu sene gitseler Kabe'ye dokuz sefer tavaf etseler bu şampiyon olamaz. Gene olamayız. Gene olamayız. Bittik. Şimdiden söyleyeyim yani gene boşuna tribüne bile gitmesinler. Ulan Galatasaray'ı bir tane taraftara sor. Vallahi diyorum yani şu takımdan kimi Galatasaray'a almak istersin diye. Eğer bir tanesini kulüpten içeri sokarlarsa şerefsizim ya. Böyle bir lanet bir takım olur mu oğlum? Kaleci almışlar evlere şenlik. Kalede kaleci yok gibi gözüküyor ya. Boyu ufak nedir? Yani kaleyi kaplamıyor oğlum bu Altay. Manchester alıyor Altay'ı. Biz gidiyoruz Avrupa'da hiç oynamamış bir kaleci alıyoruz yani. on milyon para veriyoruz bu soytarıya ya. Sağ beklesen Osayi tamam. Ya beş para etmez de şu çöplerin arasında gene bu Osayi'ye şükredelim ya. Aslında şuradan şuraya top atamaz adam. Sol taraf Ferdi bugün sarhoş mu çıktın oğlum sahaya? Sarhoş mu çıktın? Sakatlıktan mı çıktın? Beyin mi sakat? Ne? Bir tane top olumlu kullanılmaz mı ya? Zaten o defanstaki baka mıdır nedir? Ulan futbolcu değilsin oğlum sen. Sen nasıl bir savunma oyuncusun bir? İnsan biraz şey olur be, rakibi korkutur. Geri geri kaçıyorsun, adam topu alınca geri geri. Öyle ağırsın. Şuradan bir topla bir hareketlen, bir beş metre bir ön tarafa git de millet bir pozisyon alsın. Geliyorsun yan pas yan pas oğlum ben yaparım lan bu elli yaşında halimle ya. Serdar bildiğimiz Serdar zaten. Orta saha Zayis. Oğlum sana nasıl bir sözleşme imzaladılar ya? Ulan iki senedir defolup gitmen için yalvarıyoruz. Bir de kalkıp seninle sözleşme imzaladılar. Ulan yönetim... Neyse ağzımı bozmuyorum. Fred, Fred Çakmak taş mısın? Barney Molos taş mısın oğlum? Nasıl bir adamsın lan sen? Manchester'da nasıl top oynadın sen lan? Ulan Manchester'ın kötülüğü demek ki sen ve senin gibi üç beş soytarıdan ibaret. Kim var ileride? Zeko. Gene iyi, <laughs> iyi diyelim de. Ulan oğlum Icardi'nin tırnağının ucu olursan şerefsizsin. Tövbe yarabbi ya ulan. O Süleymanski ulan Süleymanski neydi o orta sahadaki soytarının ismi? Oğlum on milyon euro lan, on milyon euro şu adama lan. Yazık değil mi oğlum on milyon euro ya? Gol attı, kahraman oldu. Hepsini seneye kira. Tadic. Dön götünü. Ulan biraz bir iki depar atsa zaten sahada göremeyeceksin belli. Belli, onun için saklanarak top oynuyor işte. Dönüyor götünü bilmem ne yapıyor. Anladın mı? Pas veriyor falan filan. Oğlum sizi Araplar bile almamış Zeko. Tadic. Araplar bile almamış yani. Arap bile kazıklanmamış sizler. Biz kazıklandık ya. İrfan Can.
Oğlum beş senedir lanet ediyoruz sana ama gene bunların içinde en iyi sensin vallahi. Vallahi diyorum en iyi sensin. Sen de beş para etmezsin ama karakterin de dahil. Ama bunların içinde gene çiçeksin sen ya. Galatasaray diyor oğlum güle oynaya bize on puan avans verir. Yani tabii bir sürü dalavere döner gerçi yani biliyorsunuz mecbur Fener'i şampiyonluk potasının içine sokmak zorundalar ki bu para dönsün yani. İşte millet izlesin falan filan diye. Yoksa Kur'an çarpsın bak lanet ya. Böyle bir futbolcu toplu. Seneye hepsini gene sıraya dizip kiralık, satılık ver gitsin. Elde başka Arda da kalmadı, o Kim Min-jae de kalmadı. Kimi satacağız? Satacak adam da yok. Girdi hepsi gene. Borç on milyona yaklaşır yani. Allah korusun ya. Ali Koç artık defol git takımdan ya. üç iki yeniyoruz ulan, Allah koruyor. Başka ne yani? üç iki yen şu maçı yendik ya. Of of. Siz adamı dertten tasadan gebertirsiniz oğlum.